Polonya'dan, Varşova'dan herkese selamlar arkadaşlar. Başlıktan da anladığınız üzere bugün on iki saat boyunca Bolt taksi yapacağız. on iki saat hiç durmayacağım. Ee, yarım saat bir yemek molası vererek on iki saat boyunca e, Bolt taksi yapacağım. Kazançlarımı size göstereceğim. E, kilometreyi de sıfırlayacağım. Ne kadar yakıt yaktığımı da göstereceğim. Şimdi bak kamerayı çevireyim. Şu sıfırlayalım kilometreyi. Şu anda sıfır oldu. Ee, yine akşam bunu göstereceğim. Sabah saat altıya geliyor. on dakika var altıya. Havanın karanlık olduğuna bakmayın. Dışarısı hafif kar yağışlı. Şimdi ilk müşterimizi almak için çevrim içi oluyorum. İlk müşterimizi bekleyeceğiz arkadaşlar. İlk müşterimiz geldi. on beş zlotilik bir müşteri. Bunu kabul edip e, müşteriye gidelim. Navigasyondan müşterinin konumu açıldı. Şimdi müşteriyi almaya gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk müşterimizi attık. İkinciyi, üçüncüyü de attık. Hava aydınlanmak üzere, hatta aydınlandı diyebiliriz. Şimdi bir tane bonusum var. Onu göstereceğim size. Şöyle bonuslara geliyorum. İki tane aktif olan bonus var burada. Biri yetmiş iki zloty. Bugün on sekiz tane müşteri atarsam yetmiş iki zloty vereceğini söylüyor Bolt. Diğerleri de bunlar bir aydır geliyor. Sabah akşam e, her gün yirmi zloty ve altında müşteri atarsanız Bolt size diyor ki e, yani on beş, on bir, on üç zlotylik müşteri atarsan üstüne ben koyarım, yirmi zloty'ye tamamlarım diyor. Bunlar bir aydır her gün geliyor bana. Onları da çok da önemsemiyorum. Benim için şu yetmiş iki zlotylik bonus, bunu almaya çalışacağım bugün. Şimdi havaalanındayım. Varsa e, uygulama dışı yolcu kabul edeceğim. Yoksa yineden çevrim içi olacağım. Şimdi bir bakalım, az şu e, sondaki giriş kapısına doğru ilerleyeceğim. Orada yolcu varsa ayakta uygulama dışı yolcu alacağım. Yoksa da uygulamadan devam edeceğim. Şimdi gidip bir bakacağım. Ee, arkadaşlar şimdi havaalanından müşteri almadım. Ee, hemen çıkmam gerekti. Çünkü gireli zaten iki üç dakika olmuştu. beş dakika içinde çıkmazsam park cezası yazıyorlar. on on beş zloty'ye ödemek zorunda kalacaktım. Onu ödememek için çıktım hemen. Ee, uygulamadan devam edeceğim. Uygulamadan müşteri alacağım. Evet arkadaşlar, hala devam ediyoruz. Daha sabah saatleri, saat on. Şimdi bir gaz atmaya geldim. Shell'e geldim. Burada pompacı diye bir meslek yok. Burada kendi gazımızı kendimiz atıyoruz. Şu kapağı şuraya koyalım. Pompayı alalım.
Şöyle. Şimdi start butonu bu. Aynen. Buna basılı tutuyoruz. Burada kendi yükleniyor. Fiyatı da üç on yedi. Tahminime göre yetmişe fullenebilir. Depom biraz küçük. Yani bir depoyla bir günü çıkartabiliyorum. yetmiş zloty'ye bir gün boyunca çalışıyorum. Arabam da bu. Bu arada iki bin yirmi iki model Skoda Fabia bir sıfır fabrika çıkışlı L P G'li benzinli. Bununla çalışıyorum. Az sonra dolacak gibi. yetmiş olacak. yetmişe geçti. yetmiş beşte durur. Ha, yetmiş dörtte durdu. yetmiş dörtte fullendi. Şimdi pompayı çıkartalım. Nereden almıştık? Ha, şuna takalım. Kapağımızı da kapatalım. İçeri gidip ödeme yapacağız şimdi. Numarası on bir. İçeri gidip on bir numara deyince direkt fiyatı gözüküyor zaten. on bir numara deyip ödemenizi yapıyorsunuz o şekilde. Şimdi içeriye gidip ödemesini yapacağım. Evet arkadaşlar, depomuzu fullledik. <clears throat> L P G'li araç, gaz attım, e, full depo. yetmiş dört zloty'ye fullendi. Aşağı yukarı bu civarlarda fulleniyor zaten. Tam boşsa seksene fulleniyor. Bir gün boyunca yetmiş seksen zloty'ye çok rahat çalışıyorum. Şimdi yemeğimizi de yedik. E, aşağı yukarı yarım saat kırk dakikadır oyalanıyorum. Gazdır, yemektir. kırk dakikayı öyle bir yedik. Yemeğimi evden getiriyorum. Ee, sabah çıkarken kahvaltımı yapıyorum. Yemeğimi yanıma alıyorum. Öğle vakti veya ne zaman acıktıysam çekiyorum arabayı sağa, müsait bir yere. Orada yemeğimi yiyorum. Sonra tekrar işe devam ediyorum. Pazartesi salı günü de çalıştım. E, pazartesi ve salı günü ne kadar iş yaptım onu da söyleyeceğim. Dün e, iki üç saat çalıştım. Dün çok çalışmadım. Şimdi müşteri almaya başlayacağım tekrardan. E, müşteri alalım, sonra videoya tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, günü bitirmek üzereyiz. Hava karardı. Saat şu anda dört oldu. dördü geçiyor hatta. dördü iki geçiyor. Bonusu aldım. Ee, onun haricinde size müşteri nasıl kabul edilir uygulamayı da göstermiş olayım bir yandan. Şu anda çevirdiğim kamerayı saat dört, akşam üzeri yoğunluk oluyor biraz. Şimdi kırmızı bölgedeyiz. Müşteri alalım. Şimdi çevrim içi ola bastım. Şu anda çevrim içiyim. Müşteri arıyor. Yakındaki müşterileri bana ataması lazım.
Şimdi bekliyoruz. Bir tane müşteri geldi. otuz dört zlotilik. Bunu kabul edeceğim. bir nokta sekiz kilometre ötedeymiş. on üç dakika gösteriyor. Bu trafik var ileride. Neyse biz bir yola çıkalım. Bu müşteriyi alalım. Ondan sonra videoya devam ederiz. Şimdi müşteriye doğru yola çıktım. yedi dakika gösteriyor. Şöyle. Burada biraz trafik oluşmuş. Şurada tramvay çalışması var. Tramvay getiriyorlar buraya. O yüzden çift şeritli yolu teke düşürmüşler. Bir git bir gel, gel olmuş. O yüzden sürekli trafik oluyor burada. yedi dakika sonra, hatta şu an sekiz oldu. Tekrar yedi oldu. yedi dakika sonra müşteriyi alacağız. Az önceki müşteriyi bıraktım arkadaşlar. Şimdi oradan buraya kadar geldim. Ana yoldu. Ana yolda duramadım. O yüzden buraya kadar geldim. Şimdi müşteriyi bırakınca tekrar Bolt'a geri geliyorsunuz. Yolculuğu bitir diyor altta. Bunu bu şekilde kaydırıyorsunuz. Yolculuk sonlanıyor. Alacağınız fiyat tekrar gösteriyorlar üstte. Fiyatı onayla diyorsun. Tekrar çevrim içi oluyorsun. Ben bir çevrim dışı olacağım şimdi. Müşteri almayacağım. Harita kırmızı. <laughs> Bizim şanssızlığımıza ortada beyazda kalmışız yani. Neyse, harita bu şekilde olunca böyle bu noktada müşteri almaktansa kırmızı nokta yakınsa, kırmızı bölge yakınsa kırmızı bölgeye gitmek daha da mantıklı olabiliyor arkadaşlar. Sabah altıda başladık biz çalışmaya. Şu anda saat beş. Bir yirmi yirmi beş dakika önce de az önceki müşteriyi bıraktım. Eve gelmem de yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika kadar sürdü. Şu anda saat beş. altı olmasına bir saat var. Bugün bir yemek molası yapmıştık. Gaz atmıştık. Şimdi şöyle kamerayı çevireyim. Uygulamadayım. Daha çalışabileceğim iki saatim daha var arkadaşlar. bir saat elli altı dakika daha ben aktif olarak çalışabilirim Bolt'ta. Bugün günlerden Perşembe günü, hafta sonu değil, bayram seyran da değil. Sıradan bir günde ben aşağı yukarı on saat çalıştım. on iki diye çıkmıştık <laughs> ama on ikiyi dolduramadık. Net bir şekilde on saat çalışmışım ben. Peki sıradan bir günde ben on saat çalışarak kaç para iş yaptım, ne kadar iş yaptım? Şimdi onu göstereceğim. Şurada şimdi şöyle arkadaşlar, pazartesi gününden pazar gününe kadar bizim kazandığımız para burada topluca olarak gözükür. Pazar gününden sonra tekrar sıfırlanır burası. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Ben bir hafta çalışarak, yani pazartesi günü çalıştım, salı günü çalıştım, çarşamba günü yarım çalıştım, iki üç saat çalıştım daha doğrusu. Perşembe günü yani bugün de çalıştım. Toplam benim kazancım bin sekiz yüz on altı zloty net olarak bu arkadaşlar. Şimdi şöyle günlük olarak açalım. Bugün ne kadar iş yaptık ona bakalım. Şöyle günlük diyelim.
Şimdi bugün ben toplam yedi yüz kırk yedi zloty brüt iş yapmışım arkadaşlar. Kesintiler çıktıktan sonra net olarak bana beş yüz kırk altı zloty kalmış. Bugün için aşağı yukarı on saat kadar çalıştık. on saatte beş yüz kırk altı zloty iş yaptık. Şu anda yine yoğunluk vardı. Aslında devam etmek mantıklıydı ama ben çok yorgun olduğum için eve gideyim dedim. Bir önceki gün ne kadar iş yaptım merak eden arkadaşlar için göstereyim. iki üç saat kadar çalışmıştım. Orada da net olarak yüz altmış iki zloty iş yapmışım. Masraflarımı çıkartmışım yine. Bir önceki gün yani salı günü ise sekiz yüz zloty brüt yapmışım. yedi yüz doksan dokuz zloty. Net ise beş yüz seksen iki zloty net, e, yapmışım ben. Salı günü arkadaşlar. Peki pazartesi günü ne yaptık? Pazartesi günü ise yedi yüz on dört brüt yapmışım. Net olarak da beş yüz yirmi dört zloty net iş yapmışım. Bu pazartesi günü de aşağı yukarı dokuz saat çalıştım. Salı günü ise on saat çalıştım. Peki arkadaşlar, ben bugün kaç kilometre yol yaptım onu da göstereyim hemen. Şurada yazıyordur. Şurası. Yağ servisine ihtiyacı varmış. iki bin yedi yüz kilometre kalmış. Neyse. Gösterecek herhalde. Heh. iki yüz otuz dokuz kilometre yol yapmışım ben bugün. Gözüküyordur inşallah. Evet arkadaşlar, bugün çalışarak beş yüz kırk altı zloty iş yapmışız. Bunun içinden yetmiş dört zloty yakıtımız var. Gaz atmıştık arabaya. Geçen videolarımda da söylemiştim. Yine söylüyorum arkadaşlar. Buraya gelip bu işi yapacaksanız eğer dil bilmenize gerek yok. İngilizce bilmenize gerek yok. Rusça bilmenize gerek yok. Lehçe bilmenize gerek yok. Dil bilmeden de buraya gelerek bu işte çalışabilirsiniz. Sizin konuşacağınız, müşteriyle muhatap olacağınız bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bütün her şey, müşterinin konumu, bütün her şey uygulama içerisinden size veriliyor. Müşteri sizi uygulama içerisinden çağırıyor. Siz kabul ediyorsunuz, müşterinin konumu geliyor. Müşteri neredeyse onun konumu geliyor. Siz müşteriye gidiyorsunuz. Müşteriye gittikten sonra uygulama içerisinden müşterinin konumuna vardım, müşteriyi aldım diyorsunuz. Ondan sonra müşterinin gideceği konum açılıyor arkadaşlar. Ondan sonra müşterinin konumuna gidiyorsunuz. Müşteriyi bırakmaya gidiyorsunuz. Bu şekildedir. Uber'de, Bolt'ta mantığı aynıdır. Ben her ikisini de kullanıyorum. Her ikisi de avantajlı. Uzak bir yere, köye, kasabaya gittiğinizde geri dönüşte birisinden müşteri olmazsa diğerinden illaki çıkıyor. Yani boşta kalmıyorsunuz. Ben bugün sadece Bolt çalıştım size göstermek amaçlı. Normalde Uber'de çalışıyorum, Bolt'ta çalışıyorum. Her ikisinde de çalışıyorum. Buraya gelince bu işe başlamanız bir hafta bile sürmüyor arkadaşlar. Maksimum bir haftada buraya geldikten bir hafta sonra bu işe başlamış oluyorsunuz. Buraya gelince yapılabilecek en güzel işlerden bir tanesidir bu iş arkadaşlar. Uber taksi, Bolt taksi. O yüzden buraya gelince Uber taksi, Bolt taksi yapabilirsiniz.
Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bana ulaşmak isterseniz Facebook ve Instagram adreslerim gözükecektir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun.